Herkese merhaba. Bir önceki videomuzda parietal kemiği teorik olarak inceledik. Bu videomuzda ise parietal kemiğin pratik bölümden değerlendirilmesine bakacağız. Parietal kemik her iki tarafta birer adet olmak üzere iki adet bulunacak. Şu anki görselde parietal kemiğe medial taraftan, iç taraftan bakıyoruz ve facies interna dediğimiz iç yüzünü görebilmekteyiz. Facies interna'da ön alt taraftan başlayan ve arka üst tarafa doğru yönelen sulcus arteriosus isimli oluklar yer almaktadır. Bu olukların içerisinde arteria meningea media ve dalları seyredecek. Arteria meningea media daha sonra sfenoid kemiği anlattığımız zaman foramen spinosum isimli açıklıktan kraniumun dış tarafından iç tarafına doğru gelen bir arter olarak ifade edeceğiz. Yine parietal kemikte görebileceğimiz bir diğer önemli oluşum ise kenarları. 4 adet kenarın olduğundan bahsetmiştik. Bunlardan 3 tanesi testere dişi şeklinde. Dördüncüsü ise aşağıdaki kenarı ise temporal kemik ile eklem yapacak ve Margo squamosus veya Margo squamosa olarak isimlendirilecek. Bu kenar bıçak sırtı şeklinde veya balık pulu şeklinde olmasından dolayı Margo squamosus olarak isimlendirilmektedir. Medial taraftan, daha doğrusu iç taraftan baktığımız zaman iç bükey bir çukur görülebilmekte. Ancak bu görselde çok net bir şekilde göremeyebiliriz. Bir diğer önemli oluşum ise yine hatırlayacağınız üzere frontal kemiğin iç tarafında sulcus sinus sagittalis superior yer almaktaydı. Bu oluk içerisinde sinus sagittalis superior'un yer aldığı bu oluk daha sonra parietal kemikte de devam edecek ve ardından bir sonraki derslerde anlatacağımız oksipital kemikte de ilerleyecek. Bu görselde parietal kemik üzerinde sulcus sinus sagittalis superior özellikle arka tarafta oldukça belirgin bir şekilde görebilmekteyiz. Muhtemelen kemiğin diğer tarafındaki parietelde, yani diğer taraf parietal kemikte ise geri kalan bölümü daha belirgin bir şekilde görülebilecektir. Biz şu an arka tarafta oldukça net bir şekilde sulcus sinus sagittalis superior'u görebilmekteyiz. Yine bir diğer görebildiğimiz oluk ise sulcus sigmoideus. Sulcus sigmoideus'u parietal kemiğin arka alt tarafında görebilmekteyiz. Sulcus sinus sigmoideus dediğimiz yapı kabaca S harfine benzeyecek ve birden fazla kemik üzerinde bulunacak. Ardından foramen jugulare isimli açıklık ile kranium terk edecek olan sinus sigmoideus seyri sırasında parietal kemiğin arka tarafında da bulunacak ve parietal kemiğin arka tarafında geçerken oluşturduğu olay ise sulcus sinus sigmoideus adını vereceğiz. Bir diğer görselde parietal kemiği ön taraf, dış taraftan bakıyoruz, lateralden bakıyoruz. Margo squamosa'yı veya Margo squamosus'u daha net bir şekilde görebilmekteyiz. Diğer kenarlarının testere dişi şeklinde olduğunu görebiliriz. Ancak aşağı bölgede bulunan ve üzerine temporal kemiğin oturduğu kenarın ise testere dişi değil de bıçak sırtı veya balık pulu şeklinde olduğunu görebilmekteyiz.
Parietal kemiğin lateral yüzünde veya facies externasında bir diğer görebileceğimiz yapı ise linea temporalis superior ve inferior yapıları. Bu yapıları linea ismini verdiğimiz linea temporalis superior ve inferior yapılarını her zaman belirgin olarak göremeyebiliriz. Ancak bu görselde bir miktar belirgin bir şekilde görülebilmekte ve üzeri kemiğin kendisinde de bir miktar karalanmış, oldukça net bir şekilde bu hatları görebilmekteyiz. Bir diğer görebileceğimiz yapı ise parietal kemiğin arka üst tarafındaki kabarıntı veya çıkıntı bölge. Buraya da tuber parietal adını vermekteyiz. Tıpkı ön tarafta frontal kemikte olduğu gibi hatırlayacağınız üzere frontal kemikte tuber frontale vardı. Parietal kemikte de tuber parietale'yi görmekteyiz. Evet, umarım bu video işinize yarar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.